Onun ödevlerini yapar. Yani kendisinin ödevlerini yapar. His homework. Birleşik yazıyorsun. Hızlı hızlı hızlı, zaman kaybetme, hadi akıyor. Olmadı. Homework. Öyle yazılmıyor zaten.
Bilmiyorum ki ben nasıl yazıldığını, hiç yazmadım.
Oğlum orada yazıyor homework.
Ha.
Bak.
Ya.
Home. Home. Homework oğlum. Home works yazıyor. Görmüyor musun ya?
Tamam, yazıyorum.
Nasıl yazıyorsun? Bir türlü yazamadın.
On parmak klavye kullanmıyor ya.
Works. Works. Tamam. And. Boşluk and. Devam et işte oğlum, burada yazıyor. Evet evet aynen olduğu gibi yazacaksın. Ver ben yazayım, sen yavaşlatıyorsun. And. Tekrar he yazmıyorum. Rides his bike.
Bike.
Tamam. What does he do with his family? Family.
Akşam ailesiyle film izler.
Akşam ailesiyle T V.
Evet. O zaman nasıl yazıyorum?
Ailesi, aile ne demek?
Family.
Family.
O zaman family
Evet. Önce bir özneyi söyleyeceğiz.
He.
Özne.
akşam.
He.
Ay he
He nasıl diyoruz, devam ediyoruz?
he family neyle sormuş?
Soruyu nasıl sormuş?
Does.
Neyle sormuş?
He does.
Does. He does.
Family watch T V.
He does watch T V.
Family.
Watch T V. Kim ile?
Family.
With ile.
Ailesi.
Önce with, sonra family. Hatta with his family diyor ama gerek yok. Family diyelim. With family. Family. Tamam. Devam edelim. Ne diyor? Look at the picture and answer the question. Ne diyor burada Furkan?
Hiçbir fikrim yok.
Look bakmak demek. Picture resimler demek.
Resimlere bakıyor tablolara.
Answer the question. Cevaplayın.
Resimlere bakıyor.
Resimlere bakın ve cevaplayın diyor. Soruları cevaplayın diyor. Bakalım. Nazike'ymiş bu. Hayrettin'miş bu.
Nazmi.
Nazmiye'ymiş bu.
Nazmi.
Has, has Nazike wavy hair?
Baştaki.
Wavy dalgalı demek.
Dalgalı saçları var.
Şimdi buradaki mesele, şimdi bunlar hepsi üçüncü tekil şahıs bize göre. Has, sorular has'le geliyor artık. Demek ki ne yapıyoruz? Has'le cevap veriyoruz. Ve başına yine aynı şekilde yes ya da no diyoruz. Tamam mı?
Yes.
Yes.
Family. Ay his his
Hala.
His yok.
has şurada ne yazıyorsa.
Evet, o has ama önce kim olduğunu söyleyeceğiz. Nazike mi, he mi, she mi, it mi?
Nazike. Nazike.
Yes.
Yes, she diyelim.
Yes she
Yes, she. Söyle Ozbera.
Nazike I has.
Hayır, she has wavy hair. Wavy hair. Dalgalı saçları var diyoruz.
Hair. Buradaki bu, bu var anlamına geliyor işte.
Sadece ba- başa yes ve he, she ekledik. O kadar.
Evet, aynen. Buna bile gerek yoktu bak. Şunu bile kaldırabilirsin. Buna da Nazike yazsan birebir aynı olur. Al. Yes, Nazike has wavy hair. Saçları dalgalıdır. Sadece kuralı bileceksin. Burada has soru yapıyor. Nazike ile has'i değiştirince cümle oluyor. Zaten şu ikisini yer değiştir. Zaten şu yes'i de kaldır. Nazike'nin saçı dalgalıdır demiş olursun. Ama bu ikisini yer değiştirince soru haline geliyor artık. Nazike'nin saçı var mı dalgalı saçı?
Hayrettin biraz basık çıkmış.
Bakacağız. Şimdi who is slim diyor. Ne demek slim? Slim. Bak isminden çok belli. Slim.
Yüzmek.
Hayır, o swim.
Ya bilmiyorum.
Slim ince demek. Zayıf demek. Who ne demek? Who. Şu who. Bak bu W ile H yan yana gelince H okunmaz.
Hangi? Hangi?
Şey V okunmaz. Hangi değil. O which. Bu who. Who is slim? Kim demek. Who kim demek. Kim incedir diyor.
Nazmiye ya da Nazike.
Sence hangisi?
Hayrettin hiç olamaz zaten.
Hayrettin bence.
Ay.
Hayrettin'in çubuğu. Hayrettin de Keloğlan'a benziyor.
<coughs> Çizgi film karakteri.
Tamam. Nazmiye. O zaman Nazmiye. Dur. Çağırınca gideriz. Ayrıca şurayı bitirelim. Who is slim? Kim incedir diyor.
Nazmiye.
O zaman nasıl diyoruz? Bak şey yok. Has yok. Burada. Does da yok. Nasıl cevap vereceğiz?
Nazmiye o kadar.
How?
Direkt Nazmiye yazıyorum. Nazmiye. Ama bak burada is demiş. Is. O zaman is'le cevap veriyorum. Nazmiye is slim. Bu kadar. Bunda da hiçbir şey değiştirmedim. Şu ikisini o bozul değişti.
Alim yazdın.
Neydi? Nazmiye is slim.
Slim.
Bu kendi otomatik değiştiriyor. Heh. Nazmiye incedir. Bitti. Bu kadar. Kim?
Niye S'yi büyük yazdın?
Kim incedir diyor. Olsun. Kim incedir diyor. Nazmiye is incedir. Bitti. Şimdi Nazmiye incedir. Zayıftır yani. Who has, bak kim has sahiptir. Kim sahiptir? Straight hair. Straight ne demek?
Torba mı?
Düz.
Ha.
Saç.
Straight düz demek. Evet, bu da haç, saç demek.
Nazmiye.
Kim kimin beyaz düz saçı vardır diyor.
Yes Nazmiye.
Kim sahiptir diyor. Evet.
Yes Nazmiye.
Yes yok. Yes bir şey diye kullandık mı burada? Sana bir yönlendirmeli soru sormuyor.
Hayrettin.
Hmm.
Hayrettin'in saçı yok oğlum. Nazmiye'nin saçı düzmüş. O zaman nasıl yazıyoruz?
Nazmiye.
Who has ile sormuş.
Nazmiye.
Nazmiye.
Has.
Nazmiye.
Has.
Has. Aferin. Evet.
Ben de bitti.
Neyi bitti oğlum? Devam ediyorsun. Cümle aynen işte.
Has. Bir.
Neyi bileceksin? Zaten cümlenin içinde yazıyor, sorunun içinde. Bunu alıyorsun, buraya koyuyorsun diyorum.
Ha, string here, string here, string here.
Straight hair. Şu ikisini alıyorsun. Hatta kopyalayalım direkt. Aha, bitti. Hiçbir şey yapmadık. Sadece adamın burada who olduğu için. Eğer Nazmiye has şey has Nazmiye straight hair deseydi o zaman yes yes. Yani Türkçe gibi düşün. Nazmiye'nin saçı düz mü? Evet, Nazmiye'nin saçı düz. Ama evet evet öyle olsaydı ama soru öyle değil.
Yes, evet demek değil miydi?
Kimin saçı diyor. Kimin saçı, hangisinin saçı düzdür diyor. O yüzden yes demiyoruz. Yes'li bir soru henüz burada yok. Şurada var.
Saçı dalgalı mıdır diyor bak. Has Nazike burada isim vermiş. Kim diye sormamış. Devam ediyorum. What does he look like? Bak bir, bir tane he var burada. Direkt soruyu ona sormuş.
O da
Senin orada ha bu erkekten anlaman lazım soruyu.
Erkek.
Bir kere burada isim yok. Kim demiyor. Kime diyor? Nereden bileceğiz? He'den bileceğiz. Sen bunu sen anlayacaksın yani.
Hayrettin Usta.
Burada bir tane kız olsaydı, bir kız olsaydı she deseydi o zaman direkt o she belliydi. Ama burada he bir tane var. Aynı şekilde Hayrettin. Ne diyor? What does he look like? Ee, Hayrettin neye benzer diyor.
Dombili.
Nasıl biridir diyor.
Dombili.
Yani kel diyebilirsin, kısa boylu diyebilirsin,
E, kel biridir. Gezgin de diyebiliriz çünkü
Dombili.
gezici de olabilirsin ama look like'tan kastı şeyi bahsediyor. Görünüşü. Yani buradaki tipi yani şişman, uzun, kısa,
Dombili.
o zaman kel diyelim.
elli kilo.
kel diyebiliriz. Evet.
elli kilo Hayrettin.
Evet. Bu ne diyelim buna? O zaman kısa diyelim ya.
Kel kel.
Sadece kısa diyelim. What does he look like?
Keltoş babana koş.
Nasıl sormuş? Direkt soru he'den devam ediyoruz. He he does uh,
Ee,
he does look like olması lazım. Yüzde yüz emin değilim ama böyle. He does look like short. Kısadır. Who yine demiş who. Who wear neydi? Wear ne? Hatırlayan var mı?
Ne?
Wear.
Neydi?
Giymek. Who wear jacket?
Kim ceket diyor tabii ki de har Hayriye.
Hayrettin.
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 Hayriye na.
O zaman nasıl diyeceğiz? Hayrettin. Çünkü evet hayırlık bir durum yok.
Hayrettin.
Hayrettin. Evet.
Ve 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 ne yazıyorsa ceket.
Wear. Evet, wear.
Jacket.
S'sini de ekliyorum çünkü geniş zaman. Bu da geniş zamanla sormuş.
<coughs> Ceket.
Wear jacket. Bak hiçbir soruda kafamdan ekstra bir şey çıkmadı. Sadece hepsini e, buradaki sorulardan aldım. Yer değiştirdim. Bir de yaptığım bir evet hayır varsa o o kadar yani.
Bir de isim varsa.
Şu zordu bak, şunu kabul ediyorum. He does look like short. Bu, bu kadar yani belki de bu kadar bir soru. Ama burada senin ekstra bir kelime koyman lazım bu adama. Look like dediği zaman şuna dese kızıl saçlı dersin. Buna dese sarı saçlı dersin. Ne bileyim ince dersin buna. İşte buna şişman dersin, kısa dersin.
Zaten inceledik ya.
He, he does fat de diyebilirdik. Fat, şişman demek.
Dombili abi.
Buna da ne giye, ceketi kim giyiyor dedi. Bunların arasında ceket giyen bir tek bu var. O zaman Hayrettin wears jacket dedik. Geçtik dördüncü soruya. Şunu dur. Make sentences by using frequency adverb below. Aşağıdaki kelimeleri diyor. Sıklık zarflarını kullan diyor. Sıklık zarfları ne demek? Hani ben genellikle şunu yaparım. Ben sık sık bisiklet sürerim. Ben san...
Uzun uzun mu yazacağız?
Tabii ki.
Ha.
İşte arada bir ara, arada bir işte bisiklet sürerim.
Bunların altı niye çizili?
Sık sık oyun oynarım falan. İşte burayı cümleyi doldur diyor. Bu kelimeleri kullanarak bunlar sıklık.
Kelimelerin altı.
Onları karıştırma. Bunları kullanarak buraya cümle yazacaksın diyor. Kelime yazacaksın diyor.
Ne demek asıl aslında?
Evet, onu söyleyeyim. Burası usually. Usually genellikle demek. Hatta yanlarına yazalım. Genellikle.
Kitap okurum.
Never. Asla.
Ders yapmam.
Sometimes. Bazen.
Bilmiyorum.
Sığmadı. Şöyle yapalım. Bazen. Often. Sık sık.
Televizyon izlerim.
Evet, şimdi bunlara göre kelimelerimizi yazacağız. Mesela ne diyeceğiz?
Genellikle kitap okurum.
Genellikle ne yaparım? Ben genellikle ne diyebiliriz?
Kitap okurum. Kitap okurum.
Namaz kılarım.
Hepsi olabilir. Cümleyi nasıl kuracağımız önemli. Bir kere ben diyoruz.
Ben ay.
Evet, ben hemen kelimenin sonuna sıklık zarfı gelir. Hemen usually'yi yapıştıracaksınız. I usually I usually e, kitap okumak burada yazacak oğlum bunlar.
Ben bunun sınavı nasıl yazıldığını asla hatırlamam.
Ama I usually e, şey neydi? Kitap okumak ne demek?
Book.
Evet, okumak ne demek?
Shelf.
Shelf mi?
Shelf. Yok.
Neydi okumak?
Bilmiyorum.
Ee,
Read. Read diye yazılır. Read.
Read book.
I usually read books. Book. Ben genellikle kitap okurum. Bitti bu kadar cümle.
Asla ders yapmam. İngilizce çalışmam, P D F yapmam.
Şu an yapıyorsun.
Şu an zorunlu olduğum için yapıyorum. Asla kendi kendime yapmam böyle bir şey.
I, I never. Direkt I'yı koyuyoruz. Silelim şuradan biraz. I never. Ne diyelim?
Ee, düşünüyorum.
I never. Değiştirdim.
asla ne? Ee,
I never.
<clears throat> Asla ne yapma.
evden dışarı çıkmam ne?
O, o bazen.
Bekle, asla yürümeyi ihmal etmem.
Öyle demeyelim de bir yapmadığımız bir şeyi bulmaya çalışalım.
Tamam. Ee,
Hiç yapmadığım bir şey. Ee, yemek yapmam.
e, koltuğu kırmam.
İng- İngilizcesini de söylemeniz lazım.
Yemek ne ki?
İngilizcesini hiç bilmiyorum.
Koltuk ne ki? Tablo ne ki? Tırmanmak ne ki?
İşte onları da bilmek lazım yani.
Düz duvara asla tırmanmam. Zaten tırmanırım, a tırmanırım aslında.
<clears throat> I never şey diyebiliriz. Asla geç uyumam.
Ee, ben geç uyurum.
I never ne, ne demek?
Ben bayağı geç uyuyorum. on birde falan on iki oluyor bazen.
Ne demek?
Bazen üç oluyor. Gece üç.
Ne nasıl diyeceğiz? Ge- geç uyumam diye.
Ne bileyim ben.
Geç late demek. Late.
Get up mı?
Uyumak neydi? Get up uyanmak demek. Uyumak vardı bir de yukarıda, hatırlarsın.
Get on the up.
Ne vardı yukarıda? Bir şey vardı oğlum.
On get up mı var?
Uyumak vardı bir şey. Sleep. I never sleep late. Tam olarak böyle değildir bu cümle de. I never sleep late. <coughs> Geç uyumam. Tamam. Sometimes var.
Ee, bazen ee, I.
Yine nasıl başlıyoruz cümleye?
Ay.
I ile başlıyoruz. Ben I sometimes direkt başına yapıştırıyoruz sıklık zarfını.
I sometimes. Ne demiştik Ozbera?
Bazen namaz kılarım.
Evet.
I sometimes namaz bilmiyorum şu an onun İngilizcesini.
E, tamam.
Hiç kimse bilmiyor.
Translate.
Biliyorum da pray, pray demek de. Pray sabah mıydı? Tam emin değilim.
Trans translate.
I sometimes
Translate.
Bazen parka çıkarım.
tamam olur. O zaman çıkarım değil. Burada giderim diyeceğiz. Gitmek neydi?
Go.
Bir, bir de go'dan sonra her zaman yönlendirme gelir.
To.
Evet. To. Go to. Ne diyeceğiz? Park neydi?
Hiçbir fikrim yok.
Park da park demek de. Çocuk parkının bir farklı şeyi mi vardı?
Children Park. Çocuk park.
Şey diyelim. Sport area diyelim. Şeyde vardı ya, Robo'da vardı. Sport, sport field vardı ya,
Sport Park.
Ha.
hatırladınız mı?
Spor parkı.
Go to sport field.
Böyle yazılıyordu galiba.
Bunu ben biliyorum.
I sometimes go to go to sports field.
Sık. Alttakini biliyorum net.
Tamam.
I often the watch T V.
I often
The watch T V.
I often
The watch T V.
often mı yazdık? Yok, often.
Often.
Tamam. Often
The watch T V.
the, the olmaz burada. I, I, I often watch T V. Watch T V.
<coughs> Valet mi yazıyordu abi?
Tamam. Neymiş bu? Write the Turkish meanings of the words given. Bunların ne anlama geldiğini yazın diyor.
Türkçe.
Evet. Ne demek arm?
Hiçbir fikrim yok.
Arm kol demek. Socks ne demek?
Hiçbir fikrim yok.
Çorap. Long. Long'u biliyor musunuz? Long'u da bilin ya.
Unuttum. Herhalde bilmiyorum bilmiyorum.
Short'un tersi.
Uzun.
Uzun. Leg.
E, bilmiyorum.
Kısa. Ay şey. E, zayıf.
Yanlış. Bacak.
Fat, şişman.
Fat. Şişman. Nereye gitti? Evet, şişman. Curly ne demek?
Şunu yazmadım.
Curly hair. Ne demek curly hair?
E.
Curly. Hani söylemiştik ya. Hair ne demek? Hair ne demek? Hayır. Hayır yazılıyor. Hayır. O hand. Hair saç demek. Bu da curly hair. Neydi? Curly.
E. Curly.
Ne olabilir?
Dalgalı mı?
Yaklaştın. Dalgalı wavy'ydi.
Düz. Düz.
Düz straight de yukarıda gördük. Bir de curly var.
E, kır. Ya tam da diyecektim yani.
Kıvırcık.
Benim eski saçım.
Nose neydi?
Nope.
Nose.
Bilmiyorum.
Kel.
Koku almak olması lazım. Nose burun muydu, koku almak mıydı hatırlayamadım.
Burun burun burun. Sınavda öyleydi.
Translate'e sor.
Burun muydu?
Ha.
Trousers ne?
<coughs> Burada bir tane olması lazım. üç üç üç. Burada bir tane olması lazım.
Yok, iki. Ha, şuradaymış shoes. Shoes ne demek? Shoes.
Bilmiyorum.
Shoes bilmiyor musun?
Oha.
Oval varmış. Nose burun muydu bakacağız. Bir. Shoes ayakkabı demek. Ayakkabı.
Üstteki.
<clears throat> Trousers da kıyafet gibi bir şeydi herhalde. Ben de hatırlayamadım.
Bir de nose.
Nose burundu. Pantolonmuş. Trousers pantolonlar demekmiş. Nose burun, evet. Pantolonlar. Pantolon aslında pant. Ama bir adı daha varmış. <coughs> Ne kaldı? Oval de oval demek herhalde. Oval olması lazım. Onun başka ne anlamı var? Oval oval. Tamam. Bitti bu sınav. Geçmiş olsun.
Ee, ee.
Sıra öbür sınavda.